Yine jungle. Skarner ya. Skarner show. Bu Skarner'a bayılacaksınız bak. Güvenin bana. Abi şu rüne bayılıyorum ya. En güçlü rün bence bu. Şu. Niye mouse'um üstünde durunca? Bir yere kaçmayın. Bak bu Skarner'ı harbi seveceksiniz. Uzun zaman oldu oynamayalı ama güveniyorum. Bakalım. Mid'de arkadaşlar benim güçlü dediğim şeyler ne, neden bunlara güçlü diyorum? Hasarları tahmin edilemi yani mesela Syndra'ya eşya almasan da çok vurur, anladınız mı? Ama ne bileyim, eşya almadığında çok vurmayan hero Viktor mesela, eşya almazsan çok vurmuyor. Ama Syndra öyle değil, anladınız mı? Damage'i tahmin edilemeyen hero'larla elo kasmak daha kolaydır. Çünkü rakibin beklemiyor doğal olarak. Mesela late game'de kasedin. Yani on bir level'da kasedin. dört stack'li damage'ini kimse, yani beş yüz vuracağını on bir levelde kimsenin aklına gelmez. Bu hero'lar. Mesela Yasuo tahmin edemezsin hasarını. Hep bir ignite atıyor, basic atıyor, durmadan vuruyor falan. Zed tahmin edilemiyor. Qiyana falan. Değil mi? Yani bir düşünün karşısında oynarken oha bana şu an tek atacak. Tabii ki taba basınca diyorsunuzdur ama yani tek yerken tahmin etmiyorsunuzdur. Syndra mesela. Q E attığında size oha damage'e bak bu ne anasını satayım falan diyen çok vardır. Ben kibar davranıyorum. E ile başlıyorum. Neden E ile başlıyorum göstereceğim şimdi. Zaten Red'de yardım aldığım için çok büyük problem değil. Red'leri hızlı kesmek için ve bu item'ın avantajını kullanmak için E ile başladım. Şimdi burada arkadaşlar neredeyse hepsine değdirmek önemli. Neden önemli? Bunları da çekmem lazımdı bu arada. Bak bir daha E açıldı neredeyse. Hepsine değdirip vurduğum için. Evet, biraz canımız gitti. Niye böyle oldu? Sıkıntı yok ama. Ne çok canım gitti lan. Problem yok smite'ımız durduğu sürece. Öbür jungle item'ı daha iyi olabilir bu arada. Kite'ladık. E dolana kadar kite'ladım. Öldüm anasını satayım. Neyse krepte dolduracağız canımızı. Ne yapalım? Denemeyin. Evde denemeyin bunu. <laughs> Bak o kadar hızlı döndüm ki daha crab doğmadı. Burada dört olacağım. Bak takip ediyorum hep minimap'i. Adam buraya ward attı. Dikkat ediyorum. Voli bir burada. Voli biri yenemeyiz. Skarner'ın early game'de Voli biri yenme şansı yok. O yüzden direkt bot crab'e koşuyorum. Hiç vakit kay- kaybetmeden. W bile basıyorum hatta. Burada adam. İzliyorum smite atacak mı? Smite yok. Bastım flash oğlum. Evet. Demedi bizi. Ölmeyi hak etti o yüzden. A D Skarner'da ben ee, E fullüyorum. Bak canımız fullendi. Voli'ye bak ya. Faker. Oy. A. Kesemeyiz ki ya. En kaçtı. Dedim falan da yok. Oy. Voli. Güzel kill'le başladık oyuna. Ya dalardım da Voli canını dolduracak. Pasifi daha açılmadı. O yüzden gerek yok. Her zaman ilk base'den sonra arkadaşlar bunu alıyorsunuz. Map'in kontrolünü sağlamaya çalışıyorsunuz. Bunun amacı da gank atarken ya da başka bir şey yaparken görünüp görünmediğinizi bilmek. Çok büyük bir avantajdır bu. Volibear'ın pasif bekleme süresi ne kadar? Efe Ufuk Efe Prime ile uuu, totalde üçüncü ayını kutlamış. Hoş geldin abi. Teşekkür ederim Efe'cim. Bu saatten sonra farm makinesiyiz arkadaşlar. Çok açılan var mı diye bakacağız hep. Durmadan bakacağız. Bu arada Gromp falan şunun içinde kesiyorum E ile çekerek. Bakalım. Sol bayağı agresif, agresif oynuyor ama altı level. Biraz zorlanabiliriz ama deneyeceğim yine de. Top'a bir yardım edebiliriz. Onu da görmediyseniz çüş. Aatrox bizi iki ve birler ama bence. Sizce? Voli mi o? Voli.
An ally has been slain. An ally has been slain.
Bir bakayım top'a ya. Adam çok dilendi. Şunu alıp top'a bir bakacağım da. Hiç sanmıyorum Aatrox keselim ya. Çok ezilmiş G P. Bence de. Bence de geri çıkalım. <clears throat> Botumuz kaybediyor ama çok da kötü durumda değil. Sol mal mal bota gidiyor. Ha, Herald'a koşuyorum direkt. Voli'yi gördüm bak. Hiç hiçbir camp'i almıyorum. Direkt Herald'a. Voli'yi buralarda gördüğünüz zaman bam bam bam. Herald.
Hadi abi şunu alıp çıkacağız. Vur şunun kıçına bir tane. Vur şuna bir tane ya. Lux geliyor mu? Gelmiyor. Çıkıyorum o yüzden. Allah Allah. Çok fed ya Aatrox. <clears throat> Vurduğu hasarı gördünüz. Aatrox midde oynanır mı? Oynanır ama çok güzel. Yani çok güzel değil.
Enemy killing spree.
Oha, Faker. Ay, voli geliyor. Sıkıştık. Çıkalım. Skarner bu kadar güçsüz müydü ya? O bu kadar güçsüz değildi bu ya. Niye hiçbir boka yaramıyoruz? Skarner oynamayın chat. Ben bayağıdır oynamıyordum. Ben ettim, siz etmeyin. Oyunda hayvan gibi iyi jungle'lar varken bunu oynamak hiç mantıklı hareket değil, ben size söyleyeyim.
Ally has been slain.
Geldim. Allah, ne oldu lan? Hadi abi. E. Aa, şu olsa çok iyiydi de. Çektin onu. Çektin, ben hissediyorum. M doluyor. Oha, Taric hayatta mı ya? Nice. Hiçbir boka yaramıyoruz. Niye böyle oldu ya? Sakın Skarner oynamayın chat. Ben bir yalancıyım. Kendime eğleniyorum diye güçlü sanmışız. Herald'ı kullanmam lazım artık. Vurma. Ha. Gank atan bir şey alın ya. Skarner, bu Skarner oynamayın bir daha. Sakın. Chat görmeyeyim. Reportlarım valla. <laughs> Allah'ım ya. Ne gank atıyor ne bir şey yapıyor. Ne lan bu? <laughs> Gerçekten jungle diff oldu ya, inanamıyorum. Benlik bir şey yok. Hero çok kötü. Bu kadar beklemiyordum ben. Kağıt üzerinde çok iyi hero ama işte oyunda öyle olmuyor.
An ally has been
Hadi Tristana. Oynadın. Oy damage'e bak. Tristana oynayın. <laughs> Oli gelebilir, bir kıçına doğru gideyim onun. Aa, ward var. Geliyorum. Ya summoner spell'i yok hiç bir tane. Of. Aurelion niye faker ya? Bizim Lux'ımız mı çok kötü acaba? Hadi abi. Hadi Q atarsın. Ah. <clears throat> E'yi gördünüz mü Lux'ın? Lux kötü değil. Klavyesi yok. Şöyle atıyor spellleri. Şuradan basıyor. Bir hero hiç mi bir işe yaramaz ya? Bu hero tank oynayacaksın, çekeceksin. Takım arkadaşlarını öldürecek. Kim sana A D oyna dedi? Hasta mısın ya? Sol'ü öldüremiyoruz. iki K canı var adamın. Geldim. Hadi shutdown'ı var, ben alayım. Ah be. Lux aldı ya. Chat Lux aldı ya shutdown'ı. Daha kötü ne olabilir bu oyunda? Bana bir söyleyin.
Your turret has been destroyed.
Aatrox'a bakın ya. Faker. Sakin ol G P. Bu Drake'i de vereceğiz galiba. Gerçi Tristana güçlü biraz. Lux da toparlamış. Savaşırız bence.
Your team has destroyed a turret.
Deneyelim. Evet, bildiğiniz jungle'ı unutturuyorum ya şu an arkadaşlar. Sorry. Hiçbir boka yaramıyor Skarner. Ya mobil hero'lar varken niye Skarner oynayasın? Yani Skarner da oynanır ama Predator alman lazım. Gidip bu ürünlerle falan Skarner denemeyin sakın. Hayırlısı. Rek'Sai nasıl olur? Rek'Sai efsane olur. Ya Skarner hariç bütün hero'lar iyidir herhalde. <laughs> Deneyelim mi? Bizi yer bu ya. Ha, kaçıyor ama.
Oo, aslında damage'im çok. Flash yok. Hayır. Öldüremez hadi. Bunun da flash yok. Woo. Aa. Helal helal. Trinity'yi alayım, siz bir de öyle görün chat.
An enemy has been slain.
Bitti galiba Trinity değil mi? Trinity Ninja tabi, sonra karşı takım F F, F F atmak zorunda kalacak.
Your team has destroyed.
Bu arada çok pahalı bir build ya. Yapma, evde denemeyin. Skarner main galiba. Daha daha hiçbir şey görmediniz. Bekle. Bekle. Bu hero üçlüyü hak etmiyor. Gerçekten yapılabilecek en iyi yorumda, helal olsun. Katılıyorum. Krebimi almayın ya kahpeler. Ama şu atak speed'e bir bak. Şu vuruşlara bir bak. Oha! Hayatımda hiç bu kadar vurduğunu görmedim şeyin. Sıfır M R'ım da yani yine de çok vuruyor sanki. Şebek olduk, çıkın şuradan ya. Hiç sıkıntı yok ama chat. Ender oyun bilgilerimle kazanacağız bu oyunu.
Slain.
<laughs> Çok fena bağırasım var, çok fena. <laughs> Baron alıyorlar, alo. Baron baron. Abi bulacağız onları. Ya chat, üzülüyorum böyle kötü oyunlar geçince ya. O ne yapıyorsun? Ya bunun iyi olacağını zannetmeyin mesela. Takımla birlikteyseniz, ne kadar birlikteyseniz o kadar iyi her zaman. Canon mısın sen? O giriş neydi ya? Of.
Enemy double kill.
Tamam güzel, Baron'u engelledik. Mission completed. Completed. Benim birilerini... Aha giriyorlar lan.
Ya Skarner ne yapıyor bana ya? Skarner diyorum. Sol. Tek atıyor abi. Hep birlikte. O zaman oyunu ender bilgilerimizle kurtarmamızın vakti geldi galiba. Şurada ward yoktur umarım. Ya. Taric. Taric sal beni. Taric sal beni. Taric. Taric sal beni. Ya. Aha, takım yenmiş. Güzel, baitledik hepsini. Hiçbir boka yaramıyorum. Böyle hero'nun Allah belasını versin ya. Bu hero böyle oynanmıyor arkadaşlar. Sakın. Niye aldık biz bu hero'yu ya? Bir arkadaşlar bir aldırmayın bana şöyle hero'ları. Bak geçen geçen gün de aynısı oldu. Çok iyi ulti. E ile dalacaktık ya. G P'ye çekeyim dedim de G P neredeydi? <laughs> Ya Allah'ım, ağlayacağım gerçekten şu an çok mutsuzum. Ah be, o hook tutsa oyunun kaderi değişebilirdi. G P fena. Baitliyor. Ölmeyecek. Vurun artık. Oh be. Hook, hook doldu mu? Doldu hook. Hadi hadi. Hook. Helal be. Of. Neş neş.
Has destroyed a turret.
Gel gel. Tristana'ya bak ya. Nasıl baitledi ama.
G J Blitz. <laughs> O kadar da mütevazi. Lux'ın T P'si var. Go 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 takım. Vay be, Gold'da taşıyorlar arkadaşlar beni. Gördünüz mü? Böyle bir şey mümkün müydü ya? Rüyalarıma girecek bu oyun. Başla başla. Aha. Ay, bu sıkıntı, buradan çıkın.
Ally has been slain.
Adam galaksi getiriyor yine ya. Volley flash. Güzel, sıkıntı yok aslında. Drake'i vermedik. Ulti cooldown'um kaç? elli altı. Asıldın. Çok iyi, kestik onu. Bulacağız onları. Ee, en azından hızlı hero ya. Çok iyi. O. Ah be. Ha, ne yapıyor? Ah be. Allah.
Destroyed a turret.
Kaç koşuyorum bu alanın içinde? beş yüz. Oha. W'ye bak, W ile altı yüz koşuyorum. Sol gelir ve bir ve bir yaparız bence. Gelmedi. Bakalım. Gelmiyor. Takımdan ayrı yine. Aa, sol gelecek. Hadi bir ve intikam vakti chat. Aatrox da geliyor ya. Yine de deneyelim mi? Aatrox çıkacak şimdi bir anda. Al işte. <laughs> Topuk. Base basacak değil mi?
Your team has destroyed a turret.
Kuşlar mı daha? Aha burada. <laughs> Ya, yardım et artık. Ah, bu kim? Öldüm ben ya. Allah'ım. Size geliyorum.
Ally has been slain.
Your turret has been
Taric beni yeniyor bir v bir'de chat. Taric beni yeniyor bir v bir'de ya. <laughs> Ya bu nasıl bir hero ya? Vallahi taşıyorlar beni. Bunun yerine hangi hero oynasam yüzde yüz kazanmıştık arkadaşlar. Ben A D Skarner'ın bu kadar kötü olduğunu bilmiyordum. Hiçbir şey yapamadım ya. Gank atan hero oynamak lazım. Ya biri de gelsin artık şuraya. Bari şuraya git de Caitlyn bir tane solo kill atayım. Yayın yapıyoruz ya. Aha. Kesemiyormuşuz vallahi alarım. Oh be.
An enemy.
Oh be chat. Lan bu ne? Geçmiş olsun.
An ally has been slain.
Oy. Takım acımıyor. My R is up. Bait. Burada bütün map kördür şimdi. Kontrol ward çıkıyormuş. Mümkünse Skarner'la böyle bir durumdaysanız olduğunuz yerde durun ki adamlar spelllerinizi tuttursun. Spelllerini tuttursun. R atıp. Abi T F oynar mısın? Yok ya. O tarz hero'ları göstermek istemiyorum. Yavaş hero'lar onlar. Solo queue için. O. Nasıl zıpladı lan oradan? O. Öldürün şunu. O. Tristana.
An enemy has been slain.
Hay. Hayır. Volibear sal beni. Kaçarım ya. Hatta dönebiliriz. Şakaydı. Ee, o. Ne kadar uzaktan ısırdı. Tristana'nın ölmemesi lazım. Bizim late game'imiz bence çöp. Lux'ın ultisi doldu. Oy!
Çok çirkin bir oyun oldu ya. Hiç memnun ve mutlu değilim. Alır mıyız hemen? Çok kötü pozisyonla aldık galiba. Aa, ya beni unutmuşlardı ne güzel Voli. Oha ne kadar hızlı koştum. Gel lan bir ve bir. Gel lan. Sadece bir ve birde güçlü ya benim hero. Şuradan vurur mu? Hayır tabii ki öyle bir şey yok. G G.
Quadra kill.
Easy. Nasıl bu, işte böyle taşıyorsunuz arkadaşlar go. <laughs> Dakika otuz dokuzda oha kırk dakika oyun mu oynadık gerçekten ya? Vallahi özür diliyorum chat sizden yani. Kıyamam sizin gözlerinize. Böyle kötü oyun izleten yayıncı yoktur. Thaldrin hariç. <laughs>
Has destroyed.
<laughs>